Hayır Dudu, çıkmıyorsun. Otur oraya. Hep Vi mi emzirecek? Biraz da sen emzir. Allah Allah. Şuna bak. Bütün anneliği o yapıyor. Sen de hovarda gibi geziyorsun. Kız git annene sarıl yürü. Annenin memelerini kap. <laughs> Hazırda bebek büyütüyor sözde. Vi olmasa ne yapacaksın acaba? Ha? Vi olmasa ne yapacaksın? Hayır. Yat oraya. Yat. Git kız yanına. Koş. Koş git yanına. <laughs> Kızım gitsene annenin yanına. Doyurmuş Vi bunları. Sen de git em. Hadi kızım. Hah. Şuna bak. Emzirmeye emzirmeye bebekler anneyi de unutmuşlar. Dudu. Bak emmiyorlar artık seni. Hep Vi'den emiyorlar. Sen anca keyfini oyna. Heh, anca oyna. Başka bir şey yok. He. Zavallı Vi orada <laughs> canı çıksın. Sen de anca şebeklen. He. Süs mankeni. Başka bir işe yaramıyor. Süs mankeni. He, anca miyav miyav. He. Ha, ha. Emzirme. <laughs> Emzirme derdinde değil, oyun derdinde. <laughs> Manyak. <laughs> Şebek ya. Seni var ya iki kulağından ısırırım ha. İki bebeği bile emziremiyorsun. Bak bunlara. Şunlara bak. Birisi de orada uyuyor. <laughs> Uyuyor. Bak kaç tane bebe buna tutunmuş zavallım. Az zavallım. Bir de şuna bak. Sakın kalkayım deme. Yat oraya. Bak. Konuşuyor. Kalkacak herhalde. Sakın. Sakın kaldırmam. Şunların popolarına bak. Emiş şeylerine bak şunların emişlerine. Hı. Dudu? <laughs> Dudu formunu bozmuyor. Hiç bozmuyor. Güzel kızım benim, güzel kızım benim. Güzel kızım benim. Sen de güzel annesin.
Kalkmıyorsun. Sakın. Kalkmıyorsun, güzelce emziriyorsun. Hı. Şunlardan alsak da biraz Dudu'ya mı versek? Zavallı orada süt mü kalmıştır? Sabah akşam emziriyor. Hı, hı, hı. Dur bir rahat dur yerinde de emsinler. Bir dur dur. Bir dur. Bakın kulaklara bakın. Sütü getirdiler. Kulaklar oynuyor. Anam Dudu kalkacak. Dudu sakın kalkma yerinden. Sakın. Süt geldi bak, daha yeni geldi. Kulakları oynuyor kızların. Şimdi boncuk gözlerini yerim ben, tamam mı? Evet, yerim. Evet. Yerim o gözlerini. Memeyi kaybettirdin. Kaybettirdin memeyi. Ne olacak? Vi, nasılsın annem? Nasılsın anneciğim? İyi gidiyor mu? Bak böyle daha rahat oldu değil mi? Geniş geniş. Bak. Artık geniş bir yuvanız var. İçine bir anne daha sığar. Ay kız kabul etse onu da içine alacağım ama o kabul etmiyor sizi. Çingeneler. <laughs> Güzel kızım benim, güzel kızım benim. Sana kızıyorum ediyorum ama yine de çok seviyorum. Sana kızıyorum ama çok seviyorum seni. Süslü kızım. Hı? Süslü kızım. Sakın kalkma annem, tamam mı? Bak bunlarda da kulaklara bakın. Kulakları görüyor musunuz? Hayır, hayır. Yatıyorsun oraya. Ay, ay Dudu. Ay Dudu, olur mu böyle ama? Baksana nasıl miyavlıyor. Kız gir içeri. Gir. Çıkmıyorsun. Emziriyorsun onları.
Aşk olsun Dudu ya. Şuna bak nasıl ağzını yalıyor. Kurban olurum sana ya. Az değilsin Dudu ha. Az değilsin var ya. Az değilsin. Az değilsin. Ne oldu da çıktın? Ha? Ne oldu da çıktın? Ha? Ne oldu? İki emziremedin değil mi onları? Bak Vi'yi canı çıkana kadar, bebekler bırakana kadar orada yatıyor. Bak uyudu hepsi, gördün mü? Çünkü doydular. Bak. Bu <laughs> zavallım tam ememedi bile. Bak emenler gidip uyuyor. Oy canım kızım. Sen niye bu anneye sarılmadın da? Ha? Bak nasıl uyuttu, gördünüz mü? Bir de Dudu'nunkine bak. <laughs> Bir tane verdi memeyi. 2 dakika olmadan hemen kaçtı. Anne kurban olsun canım minik kız. Seni ağzını burnunu yerim ben, yerim. Miniğim benim. Hıçkırık mı tuttu seni? Hıçkırık mı tuttu? Güzel gözlüm. He. Nereye gelmek istiyorsun? Çıkabiliyor musun sen buradan? Çık bakayım. Ne oldu Vi, gene mi gireceksin annem içine? Ha? Yok anne, sen girme, Dudu girsin. Sen git biraz dinlen hadi anneciğim. Git biraz süt topla kendine. Ya bu nasıl bakıyor? <laughs> Nasıl bakıyor? Şu şaşkolozlara bakın. <laughs> Şaşkoloz. Hı. Hadi gel. Gel. Gel de çık. Çıkacağım mı? Hadi. Ha gayret. Hadi gel. Gel. Gel ağzını burnunu yiyeyim senin, gel. Gel hadi. Hopla. Hopla. Ne oldu Dudu? Ha? Şimdi bakmaya mı geldin yavrulara? Emzirmedin çıktın. Ha? Bak. <laughs> Bak gibi oradan oraya oradan oraya anne. Yine de anam tatlılığa bak, tatlılığa, bal bal. Yala patini yala. Yala patini hadi.
Hı. Oh. Oyununa alışmışlar. Artık yalnız değiller, oynarlar. Eşek kız seni, eşek kız seni, eşek, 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 eşek. <laughs> Uyuyanları mı uyandıracağım? Bütün yavrular uyuyor. Tamam mı? Sadece Dudu'nun iki tane emziremediği bebek, yarıda kestiği. Uykusu gelir mi bunların? Gelmez. <laughs> Hepsi uyuyor. Çünkü emmediler ki. Tam emecekken anne kalktı. Geçmiş burada onları izliyor. Çok rahatsın Dudu. Çok. Hadi bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarımın devamını istiyorsanız eğer lütfen kanalıma abone olmayı unutmayalım. Ben de çok mutlu olurum. Herkese kolay gelsin.